Türkiye'ye uçmanın kolay yolu Pegasus, Oktan Erdikmen'le Avrupa'dan haberleri sunar.
yirmi bir Mayıs iki bin yirmi beş Çarşamba, ben Oktan Erdikmen. Avrupa'dan haberlere hoş geldiniz. Almanya'da yabancı ülke vatandaşları Almanlara göre ortalama yüzde dokuz buçuk daha fazla kira ödüyor. Federal İstatistik Dairesi iki bin yirmi iki verilerini açıkladı. Almanların yüzde elli dördü ev sahibi, yabancıların yüzde yirmi ikisi. Almanlar bir eve girince pek çıkmıyorlar, yabancılarsa sık ev değiştirirler. Bunun dışında yabancı diye, adı farklı diye daha yüksek kirayı çakıyorlar. Onun da etkisi tabii büyük. İnşallah hepimizin ev sahibi olacağı güzel projeleri de hayata geçireceğiz. Berlin'deki kiralar yüzde yirmi arttı. Metrekare başına on beş yetmiş dokuz. Münih yirmi bir altmış dokuzla lider. İkinci Frankfurt on altı yirmi dört. Satılık ev fiyatları da rekor kırdı. En pahalı evler yine Münih'te metrekaresi ortalama on binden satılıyor. Berlin'in Neukölln semtinde ise sahip olduğu daireleri boş tutan, kiraya vermeyen bir şirkete yetmiş beş bin avro para cezası kesildi. Belediye uyardı, işe yaramayınca ceza yazdı. Şirket Petruswerk, Aziz Petrus var. Hristiyanlığın kurucusu, adı oradan geliyor. Katolik kilisesine bağlı şirket. Çok yüksek kira istedikleri için kiraya veremiyorlar. Kilise ticaretin içinde, tam ortasında dünyanın en büyük emlak zengini. Sonra da insanlardan bağış istiyorlar. İşte Afrika'ya göndereceğiz diye. Evleri satın, bağışlayın. Sadece Berlin'de bir yılda iki bin beş yüz kişi evden atıldı. Kirasını ödeyemediği için. Kilise bunlarla uğraşsın, lüks ev yaptırıp kiraya vermekle değil. Herkes için geçerli bu. C D U'nun İçişleri uzmanı Trom, bıçakla suç işleyenler, genelde Alman olmayanlar sınır dışı edilsinler dedi. Sınır dışı edilsinler. Ama böyle ırkçı açıklamalar yapıp halkı birbirine düşürenler de onlarla beraber gitsinler. Aşırı sağcı bir terör hücresi çökertildi bugün. beş kişi tutuklandı. Çoğu çocuk. Radikal sağ, ırkçı gençlik yapılanması, dört eyalette operasyonlar yapıldı. Bazı kundaklama ve saldırı olaylarına karıştıkları için daha önce de gözaltına alınmışlar ama yaşları küçük diye bırakılmışlar. Yaklaşık iki yüz üyeleri var. Radikal sağ, ırkçı faşist, Alman bir terör örgütü. Üyelerinin hepsi Hristiyan. Ama tüm Hristiyanları tabii terörle bir tutamayız. Yani tüm Hristiyanlar teröristtir asla diyemeyiz. beş tane Alman, beş Hristiyan terör suçuna karıştı diye tüm Almanları ve Hristiyanları zan altında bırakmamalıyız. Bu nedenle Hristiyan terörü veya Alman terörü dememek lazım. Şimdi bu çocuklar ceza alır mı almaz mı çok mühim değil. Çünkü çocuklar zaten. Bunları yetiştiren sistemin sorgulanması lazım. Bunları eğiten öğretmenlerin, okulların, Eğitim Bakanlığı'nın, ya kardeşim biz ne yapıyoruz? Biz okullarda ırkçı faşist yetiştiriyoruz diye düşünmesi lazım. Şimdi diyor ya C D U'lu, bıçaklayanların çoğu yabancı. Doğru söylüyor. Kendini sorgulaması lazım. Birinci nesilde buraya gelip yıllarca çalışan, bu ülkeyi kalkındıran, bıçakla birini yaralayan kaç kişi vardı? Sıfır.
Bu ırkçı Alman çocukları da bizdeki o şiddet yanlısı, suç eğilimi yüksek dışlanan çocukları da Alman eğitim sistemi yetiştirdi. S P D'de bile Sarrazin gibi tipler vardı. Yıllarca halkın kafasını bulandırdılar. İdeologlara, bunların ağababalarına hiçbir şey olmadı. Onlar nefret saçmaya aynen devam ediyorlar. Şimdi dört tane çocuğu tutuklasanız ne olacak? Friedrich Merz, Olaf Scholz'un rekorunu kıracak kadar sevilmiyor. Anketlere göre halkın yarısı onu başbakanlığa uygun görmüyor. Angela Merkel çok seviliyordu. Bu adam ondan nefret ediyor. Geçen Angela Merkel bir açıklama yaptı. Açıkçası dedi hiçbir şeyi özlemedim. Keyfi gayet yerindeymiş, daha çok uyuyormuş. Allah rahatlık versin, boş ver zaten ortalık karışık. Dinlen güzelce, yarın öbür gün ihtiyaç olursa yine gelirsin. Ekonomi haberleri yine iyi değil. Büyüme tahmini yüzde sıfır nokta dörttü zaten. Neredeyse hiç yoktu. Bu sıfıra düşürüldü. Sağlık sigortası primlerine zam gelecek. E, yeni gelmişti ya, yine gelecek. Baden-Württemberg'de Hof am Neckar kasabasında üç işçi köprü inşaatında yaşamını yitirdi. Vincin ucuna bağlı olan çalışma gondolu maalesef koptu. Neden koptu bilinmiyor. İşçiler olay yerinde anında can verdiler. Çünkü elli metreden fazla yükseklik vardı. Savcılık soruşturma açtı. Sorumlular hesap verecek. O gondol nasıl kopar? Yazık. Adana'da yirmi iki yaşındaki bir gurbetçi genç ehliyetsiz şekilde trafikteydi. Makas atmaya çalışırken kaza yaptı. üç araca çarptı. Çok şükür kimse yaralanmadı. Ehliyeti yok. üç araca çarpıyor, trafik aksıyor. Aldığı ceza yirmi sekiz bin lira. bin avro bile değil. Yani gelire göre ceza verilmeli. Avrupa'da olduğu gibi. Geçen İsviçre'de bir iş adamı öndeki araca çok yaklaştı diye yüz bin frank ceza aldı. Niye? Normal cezayı versen umursamaz da o yüzden. Hissetsin hatasını diye. Gurbetçi kardeşim bak gençsin, hata yapmışsın olabilir. Bir daha yapma. Bundan inşallah ders çıkar. Ama herkes ders çıkarsın. Şimdi Almanya'da yapmayı aklımızdan geçirmediğimiz şeyleri, ehliyetsiz araba kullanmak gibi. Türkiye'de nasılsa bir şey olmuyor. Nasılsa herkes yapıyor. Nasılsa kural yok diye yapmayalım. İsviçre Teknoloji Enstitüsü yapay zekanın tartışmalarda insanlara nazaran yüzde altmış dört daha ikna edici olduğunu açıkladı. üç yüz kişi yapay zekayla, üç yüz kişi de insanla tartışmaya girdi. Yapay zeka daha etkili oldu. Sadece iyi argüman üretmiyor, insanların hassas noktalarını da hedefleyip konuşabiliyor. Nature dergisi araştırma sonuçlarını bu şekilde yayınladı. Hollanda'da cep telefonu radarları kuruldu. Otoyollarda çalışmaya başladılar. Özel telefon radarları bunlar. Hızı değil, kameralar. Sürücülerin elinde telefon var mı yok mu onu ölçüyorlar, ona bakıyorlar. Varsa dört yüz otuz avro ceza kesiliyor. Şimdilik sadece Den Haag şehrinde, Lahey'de var. Yakında ülke geneline yayılacak. Trafikte en büyük kaza sebebi artık cep telefonu. Bir saniye bile dikkat dağınıklığı ölümle sonuçlanabilir. Aman.
Belçika'da seçim yolsuzluğu soruşturması var. Bu da çok ilginç. Ninove şehrinde bir operasyon yapılıyor. yedi kişi gözaltına alındı. Aşırı sağcı parti seçimlerde hile yapmakla suçlanıyor. Seçmenlerden yetki belgesi alıp oy toplamışlar ama bazıları sahte çıkmış. Bu şekilde oy toplamak Belçika'da suç, sekiz gün hapiste yargılanırsınız ama seçim sonucu da iptal edilmiyor. Avusturya'da ehliyet, nüfus cüzdanı, öğrenci kartı tamamen dijital hale geçti. Herkes için kolaylık. Bizdeki E-Devlet'e benzer bir sistem başladı. Adı da E-Ausweis. Gerçekten çok orijinal. Veri koruma tartışması nedeniyle yakında kapanabilir. Türkiye'de kapanmıyor çünkü tüm bilgilerimiz internete düştü. bin lira verirseniz kimin Türkiye'de nerede arsası var, evi var hemen çak çıkarıyorlar. Bunu herkes biliyor, maliye biliyor, sosyal yardım dairesi biliyor. Ama şu anda kimse uğraşmıyor. Yeri gelirse uğraşırlar. Fransa'da on yedi yaşında bir Türk çocuk baltayla öldürüldü. Gençler arasında çıkan bir kavga maalesef cinayetle sonuçlandı. Allah rahmet eylesin, ailesine sabır versin. on beş bölgede de fırtına alarmı var. Aşırı yağışlar yüzünden bir kişi hayatını kaybetti. İngiltere'de gençlerin yarısı internetin olmadığı bir dünyada yaşamayı tercih ettiğini söyledi. Yani onlar geçti. Benim çocukluğum internetsizdi. Çok da mutluyduk. Şimdiki yapay zeka gibi. İnternet diye bir şey vardı, çıkmıştı. Böyle evde internete giriyorduk, telefon kesiliyordu. Annem geliyordu, hadi diyordu kapat artık şunu, neyse o da bilmiyordu ne olduğunu. Teyzeni arayacağım. İnternetten çıkmazsan arayamıyordu. Teknoloji çok hızlı ilerliyor. Böyle zaman gibi fark edemiyoruz. Amerikan donanması bu denizaltıları ve askeri gemileri korumak için Yunusları eğitiyordu. Onlar gelip haber veriyorlar ciddi ciddi. Hala görev yapan Yunuslar var ama şimdi robotlarla yer değiştiriyorlar. Ve insanlar hep hayvanları kullandı. Sıcak hava balonunu ilk kez uçururken içine bir ördek, bir horoz, bir de koyun koydular. Uzaya ilk meyve sineklerini yolladılar, sonra köpekleri. bin dokuz yüz altmış birde şempanze gitti. No altmış beş. Sapasağlam döndü. Hatta bir de ışık yanında bir kolu aşağı çekmeyi öğrendi. Onu bile yaptı. Yani uzayda görev tamamlayabildi. Şempanzelerin böyle kendilerine alet yapabildiklerini gözlemlediği insanlar gittikçe bize benziyorlardı. Sadece olumlu değil, olumsuz özelliklerimizi de alıyorlardı. Bir gün deney ormanda savaş çıktı. İki grup birbirine girdi, şempanze grubu. on şempanze öldürüldüğünde diğer grup pes etti. Onların egemenliğini kabul etti. Böyle insanlarda da hayvanlarda da belki de aynı şey. Sonuç aynı. Veil maluba derler. Kaybedene acıma. Latincesi vae victis. Brennus söylemişti, Galyalı komutan. Roma'yı kuşattılar. Yedi ay direndiler. Sonra Keltler tamam dedi. Size yarım ton altın verelim ama gidin. Galyalılar kabul ettiler. Altınlar teraziye konuldu. O esnada Brennus geldi. Terazinin bir tarafına kılıcını koydu. Ve o ünlü sözü söyledi. Vae victis. Kaybedene acıma. Bana daha fazla altın vereceksiniz.
Savaşları her zaman zenginler çıkarır ve savaşlarda her zaman yoksullar ölür. İyi kalpli ama güçsüz insanlar üzülür. Fuzuli'nin dediği gibi söylesem tesiri yok, sussam gönül razı değil olur. Belki de en iyisi hiçbir şey yapmamak. Anne Boleyn idam sehpasına yürüdü. Son sözü celladın çok iyi olduğunu duydum oldu. Benim de boynum çok ince. Hoşça kalın.
Türkiye'ye uçmanın kolay yolu Pegasus, Oktan Erdikmen'le Avrupa'dan haberleri sundu.